Apansız çıkıp geleceksin diye bakarım. Yağmuru tutmuş dalgın gözlerim. Yapraklar dökülmüş sahil yoluna. Yapraklar rüzgar bekler. Ben umudu. Denizin üzerinde uçan martılar maviyi bekler. Sesleri kulaklarımda. Çağırır beni gökyüzüne. Çevremde hiç tanımadığım insanlar. Uzaktan anımsatır seni karşımdan gelen yabancılar. Yem atar küçük elleriyle güvercinlere çocuklar. Tıpkı kalbim gibi aç güvercinler. Gülümsemelerim bile bir çocuğun elleri kadar. Kalbimde huzuru özlediğim. Gel uzaktan da olsa gül. Şenlensin çocuk ruhum. Gül ki içimin gökyüzünde uçan martılar çığlık atsın. Bekledim yalnızlığın üst üste koyduğu acılarla. Sahil kafeteryasında. Her şey yerli yerinde. Masamda soğuyan çay. Eh, kül tablasında unuttuğum yarım sigaram.
Beklemenin adı bugün sen, yarın da hep sen. Gelmeyişinin adı yok lügatta. Ben yokluk diyorum, kalbim acı. Son seferde yokluğum, ay parçam, son seferde. Belkilere saklıyorum her bekleyişimi. Umudumu da alıp gidiyorum başka maviliklere, başka bir zamana. Gelmenin adının sen olduğu zamanlara. Gel, hadi gel.